Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün hayvanat bahçesi vlogumuzu açmış bulunuyoruz.
Buradan başlayalım istersen.
Buradan başladık, evet.
Salih teyzenin tavukları.
Salih teyzeyle Mustafa amcanın tavukları, horozları. Şu horoz gözüme kestirdim bunu. Her an şey yapabilirim arkadaşlar. Akşama şey olabilirsin. Ne onun adı? Arabaşı çorbası olabilirsin, dikkat et. Evet, burada bir sahne var. El salla bir sahne haberi. Şey, vlog. Apari, ama büyük lan.
Yatay çek. Görüp gelmesi lazım, tanıması lazım ama gelmedi.
Evet arkadaşlar.
Leopar bizim köyün maskotu.
Vlogumuza devam ediyoruz. Şurada leopar var arkadaşlar. Göster Rümeysa.
Burada. Evet.
Görünüyor mu?
O kadar uzakta ki gözükmüyor.
Evet, dolaşmaya devam ediyoruz.
Genellikle gece aktif olurlar.
Birine benzettim bunu.
Falan gelmeyi düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hı hı.
Nereye gidiyor? Aa anne, karnında şey var.
Aslanımız. Aşkım.
Tüy var.
Küçük aslan da orada.
<laughs> Küçük aslan.
<laughs> Küçük aslan.
Gördün?
Selam ver küçük aslan.
Sefa, maymunlar bu tarafta. Aslan kaplan ziyaretimizi yaptık ama leopardayı beni tanımadı.
Leopar Bey'in işi var.
Bütün hayvanlar götünü dönüp küsmüşler.
Aa, mesela lemur.
En güzeli bunlar.
Lemur var.
Lemurlar. Dur. O kadar rahatlar ki. O kadar rahatlar ki.
O kadar yani.
O kadar yani. Maymunlar cehennemindeyiz.
Ilık göttüler.
<laughs> Ya kamerada hiç gözükmüyor ya. Götleri pes pembe. Şuradaki reisi görüyor musunuz? Overthinking yapıyor. Geldik arkadaşlar. <laughs>
Eminliğe bak sen, eminliğe.
Sefa maymunlara takıldı kaldı. <laughs> Gizli bir bağ var arada. Ne çirkin götleri var ya. Tövbe estağfurullah.
Evet, orada bir şey daha var.
<laughs> Ne var? Annem yıkılıyor ya. Hayvanları sevdi annem.
Merhaba.
Ne devasa hayvanlar değil mi?
Selamünaleyküm. Merhaba.
Kirpikler falan ne kadar güzel. Biz takılı kaldık ya bunlarda. Ama götü bir değişik bunun.
Bu kanserli mi olmuş kötü ne olmuş?
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Kanser olmuş oğlum.
Sefa'yla ben farklı bir evrende. <laughs>
O I I A I O I I A I O I I A I O I I A I O I I A I O I I A I O I.
Çok kötü bir şey oldu.
Git şöyle çocuğu. Aha aha. Aha. Aha.
Aa, bir tatsızlık çıktı bunun ikisinin arasında.
Reis şüphelendi.
Zeytin yürüyüşten. <laughs>
Biliyor ya flamingo şeye Akkaya Boklu Barajı'nda. Vallahi geliyorlar.
Flamingo Akkaya Boklu Barajı'na da geliyormuş.
Flamingoların göt yolu Akkaya.
Göç yoluymuş.
Göt yolu. Aman diyeyim Rümeysa bu kaza da burada çıkacak şimdi yürüyor aşkım.
Ay bu hayvanlar çok güzeller. Ay. Yine başka bir evrende biz.
Okyanusta yaşamıyor mu ya? Niye uçup gitmiyor bunlar?
Maaşlı çalışıyorlardır belki burada. Sigortası vardır okyanusta ne bakıyorsun? Ayaklarında bir de şey var. Tasma var yazık.
Aha geliyor. <laughs> Şuna bak.
<laughs> Hayırdır lan.
Bura benim mekan diyor.
Başka bir evrende biz.
Evet, didişmeye başladı.
Aa, huzurunu kaçırdı. Burada da minnak ördekler var. Ay bunun kafası ters dönmüş. Kuşlar, deve kuşları.
Gel bir git devam şuna çek. Gel gel.
Başka bir evrende biz.
Hı?
Sefa'nın verdiği pozu veriyor şuradaki beyefendi.
Gel.
Ama aralarında bir kromozom <laughs> fark var. Minnak penguenler. Ay ne kadar tatlılar.
Oo, su bayağı derinmiş. Atlasam mı? Atlasam ne olur? Abi çarparlar mı ya?
Atlamazsın diye umuyorum.
Abi bunlar soğukta yaşamıyor mu ya kutupta?
Hadi bir penguen dansı.
Penguenin uçması için kanatlarını saniyede böyle kaç kere çırpması lazım.
Hmm.
My little pony, my little pony. Ha, my little pony.
Ama boku gelmiş.
Var arkadaşlar. Aradaki 7 farkı bulun.
Gel.
Seninle aramızdaki bağ farklı, biliyorsun bunu. Sen diğerlerinden farklısın.
Ha? Lan Türk milleti var ya, bu eşekleri çok küçümsedi lan. Her işimizi gördü bu adamlar var ya yıllarca. Oğlum şunların eti ne güzeldir var ya. Kesivereceğim. Geyiklerin her sene boynuzu düşer biliyor musunuz arkadaşlar? Güzel bir bilgi vereyim size.
Ağzına bak.
Bu başka bir evrende biz değil.
<laughs> Anne bunu da Allah yaratmış bu arada.
Bir sen annenin kaçma hızı.
Annemin domuz ırkçılığı geldi. Git ya, çekme.
Kafayı gömse ya bir. Gömme.
Bunu ilerideki torunlarımıza çekiyoruz. Bunlar kelaynak nesli 30-40 senedir tükendi diyorlar ama hala yaşıyorlar. Dur şöyle çekeyim. Bu arada ne değişik bir hayvan. Aynı Kürt burnunda.
İmparator Tamarin'miş bu aşk.
İmparator Tamer'in. <laughs> Hilal boyu bıyıklı bozkurtlar.
Bayağı büyük imparator. Bak bak.
<laughs> Oğlum nasıl bıyık?
İşte geliyor özel harekat.
Bunların da siyasi görüşü var herhalde. Kafalarının arkası kel.
CHP'li.
Ver anneciğim, az önce verdim. <laughs> Everything shower diye biz. Kırmızı sineği.
Oha. Çek bunu çek. Bunlar bu kadar büyüyor muymuş lan? Ejderha gibi. Adam tırnaklarını abi kesseler bak hele kocaman olmuş. Katır tırnağı gibi.
Allah'ım iyi ki Afrika'da falan yaşamıyoruz ya.
Bu Amerika'da yaşıyor yalnız aşkım.
Ama
Akşam şişince. <laughs> Kapanış yap.